Her yaz Temmuz-Ağustos ayı bizim için cehennem. Yine geliyorlar. Akın akın geliyorlar. Kapıkule'deki o kilometrelerce kuyruk var ya, hepsi bunlar işte. Kuyrukta beklerken memleket türküleri falan dinliyorlar bir de. Birinin plakası Alman plakası, ötekinin Hollanda, öbürünün Avusturya. Şehrin içinde her yerde bunların arabaları var. Tipik Almancı işte. Cepleri euro, valizleri çikolata dolu. Adam diyor ki ülkemiz cennet. Havası suyu şifa. Almanya'da hayat çok kötü, çok pahalı. E kalma o zaman. Almanya'da kalma o zaman. Almanya'da hasta bakıyorlar, bulaşık yıkıyorlar. Sonra geliyorlar buraya, bizim ülkemizde bizi eziyorlar. Bunlar lüks araçlarla gelip buradan nohutlarını, pirinçlerini yüklenip geri dönüyorlar. Almanya'da bütün kurallara uyan adam buraya geliyor, trafik canavarı kesiliyor. Gelmiş bize Türkiye'nin kıymetini bilin diyor. Çok seviyorsan gel sen burada yaşa kardeşim. Ona da cevapları hazır. Kurulu düzenimiz olmasa. Kim bunlar? Gurbetçiler.
Memleketten bir haber mi var?
altmış senedir Avrupa'da yaşayan insanların her sene duyduğu klişeleri dinlediniz. Peki bu gurbetçi stereotipi nasıl oluşuyor? Gelin yakından bakalım. Türkiye'nin göç tarihi oldukça eski ve çeşitli. altmışlı yıllarda misafir işçi göçü ile bu tarihte yeni bir döneme girildi. Peki kim bu gurbetçiler? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan Avrupa'nın, özellikle de Almanya'nın yeniden inşa edilmesi için misafir işçi alım süreçleri başladı. Böylece Avrupa'da ve Türkiye'de karşılıklı olarak on yıllar boyunca sürecek bir göç dalgası ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış bir yılında Federal Almanya ile imzalanan ilk göç anlaşmasını bin dokuz yüz altmış dört yılında Avusturya, Belçika ve Hollanda, bin dokuz yüz altmış beş yılında da Fransa ile imzalanan anlaşma takip etti. Bu anlaşmalar çerçevesinde yüz binlerce işçi Avrupa ülkelerine göç etti. Gurbetçi kelimesinin ise ilk olarak ne zaman kullanıldığı tam olarak bilinmiyor. Bu kavramın özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren Avrupa'daki Türkiye'li işçi sınıfı tanımlamak için kullanıldığını söyleyebiliriz. Avrupa'daki misafir işçiler ya da Türkiye'deki kullanım biçimiyle gurbetçiler gerek sinemada gerek edebiyatta kendilerine yer buldu. Örneğin Almanya Acı Vatan, Gurbetçi Şaban ya da Sarı Mercedes gibi filmleri hepimiz izlemişizdir. Bu filmlerde misafir işçi göçünün toplumsal boyutları anlatılmaya çalışıldı. Edebiyata baktığımızda ise Fakir Baykurt, Duisburg üçlemesinde misafir işçilerin Almanya'daki aile yaşantılarına ayrıntılarıyla yer verirken Abbas Sayar Dikbayır kitabında geride kalanları anlatmıştır. Füruzan ise Berlin'in Nar Çiçeği romanında bir Alman ve bir Türk ailenin kurduğu dostluğu anlatır. Yıllar yılları kovalarken zamanla Türkiye'de gurbetçi müziği, gurbetçi stili, gurbetçi kıyafeti gibi algılar da oluştu. Acun abi Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım ben. Gurbetçi denilen kesim Türkiye'de genellikle aykırı, lümpen, gösteriş budalası gibi etiketlerle anılmaya başlansa da aslında misafir işçilerin Türkiye'ye katkıları oldukça büyük. Anadolu'nun birçok şehrinde gurbetçiler teknolojinin taşıyıcısı oldular mesela. Türkiye'de henüz olmayan elektronik aletleri ülkeye getirdiler. Hepimizin muhakkak dinlediği köye ilk radyoyu, televizyonu, video kamerayı getiren bir Almancı hikayesi muhakkak vardır. Yani aslında gurbetçi diye bir stereotipten bahsetmek pek de mümkün değil. Bu insanlar yaşadıkları ülkelere Türkiye'nin farklı şehirlerinden, farklı politik görüşlerinden, farklı hayat tarzlarından geliyorlar.
Hepsi farklı dünyalardan ve farklı hikayelere sahip. Peki Türkiye'de neden bu kadar güçlü bir gurbetçi nefreti söz konusu? Türkiye'de özellikle son yıllarda yaşanan ekonomik kriz bir düşman algısının ve nefret objesinin oluşturulmasına olanak sağladı. Bu ortamda en elverişli nefret objesi de göçmenler oldu. Türkiye'deki birçok insana yetersiz entegrasyon ve güvenlik politikalarına tepki göstermek yerine Suriyeli ve Afgan göçmenlere nefretini kusmak daha kolay geliyor. Aynı şekilde ekonomik kriz karşısında duyulan güvensizlik ve korku görece daha iyi ekonomik koşullara sahip olduğuna inanılan bir kitlenin, mesela gurbetçilerin şeytanlaştırılmasını kolaylaştırıyor. Yani aslında gurbetçilere duyulan nefretin tek bir sebebi olmasa da ekonomik kriz ve bu nefret arasında bir korelasyon olduğu aşikar. Bununla birlikte bugün Türkiye'de kullanılan gurbetçi kavramı artık mevcut gerçekliği de taşımıyor. Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilerin hepsinin alım gücü aynı değil. Bununla beraber siyasi görüşleri, giyim tarzları, sosyoekonomik arka planları da birbiriyle aynı değil. Zaten Avrupa'da yaşayan birçok insan da artık kendisini gurbetçi olarak isimlendirmiyor. İlk nesilde acı vatan olan mesken ülkeler daha sonra ikinci vatan haline gelmiş durumda. Özellikle de üçüncü ve dördüncü nesilden insanlar için Türkiye artık ulaşılması zor bir sıla değil. Onlar iki memlekette çok kimlikli insanlar. Uzun lafın kısası genelleştirilmiş stereotipler kafamızdaki o gurbetçi algısını oluşturuyor. Buna bir de Türkiye'deki ekonomik kriz eklenince gurbetçilere tam bir vuruna balığı ortamı semiriyor. Göç ve göçmenlik Türkiye hikayesinin ayrılmaz bir parçası. Nefret söylemi ve stereotiplere karşı uyanık olurken göç ve göçmenliği bir patoloji olarak değil de tabii bir durum olarak algılamakta fayda var. Yoksa zaten birçok farklı hat üzerinde cereyan eden toplumsal kutuplaşmaya bir de gurbetçi yerli gerilimi eklenecek. Ve bu durum altmış senelik göç tarihinin kazanımlarına büyük bir darbe vuracak.